Sosyal ahlak ve genel adab kurallarıyla alakalı olarak İbni Ömer radıyallahu anh, Allah kendisinden razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu bize rivayet etmektedir. Allah Resulü buyuruyor ki, Men ista'aze minkum billahi fe'a'izuh. Allah aşkına size sığınana yardım ediniz. Bu ifade çok önemli bir ifadedir. Allah aşkına size sığınana yardım ediniz. Bize sığınan kardeşimiz olabilir, akrabamız olabilir, komşumuz olabilir. Mazlum ve mağdur coğrafyalardaki Müslüman kardeşlerimiz olabilir. Ki o mazlum ve mağdur coğrafyalardaki Müslüman kardeşlerimizden memleketimize sığınan, memleketimizde yaşamak için o zulümden kaçan birçok insan var. Onlar bize sığındığında biz onlara hadi memleketinize gidiniz diyebilir miyiz? Sizin yükünüzü biz mi çekeceğiz gibi ifadeler kullanabilir miyiz? Çünkü Allah Resulü sevgili Peygamberimiz Allah aşkına size sığınana yardım ediniz buyuruyor. Men ista'aze minkum billahi fe'a'izuh. Ona yardım ediniz. Size sığınana yardım ediniz. Daha وَمَنْ سَأَلَ بِاللّٰهِ فَأَعْطُوهُ. Kim Allah adıyla sizden bir şey isterse ona istediğini veriniz. Birisi bizden Allah için şu ihtiyacım var, bu ihtiyacımı giderin dediği zaman o ihtiyacı giderecek bir pozisyonumuz varsa, durumumuz varsa veya da bizim olmasa bile başkalarından onu bulmak suretiyle o ihtiyacı giderecek bir durumumuz, konumumuz, statümüz varsa onu kullanmalıyız ve harekete geçip o Allah adıyla bizden bir şey isteyen kardeşimizin o ihtiyacını gidermeliyiz. Üçüncü olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam وَمَنْ دَعَاكُمْ فَأَجِيبُهُ. Kim sizi davet ederse davetine icabet ediniz. Elbette davet edilen yerin meşru olması çok önemli. Meşru sınırlar içerisinde, helal dairesi içerisinde bir yerin olması, ortamın olması çok önemlidir. Haram olan gayrimeşru işlerin yapıldığı bir yere birisi bizi davet ediyorsa elbette oraya gitmeyiz.
Ama helal olan bir yere davet ediyorsa o davete icabet edelim. Ama haramların işlendiği, kadın, kızların, erkeklerin karma karışık olduğu, oyun ve eğlencelerin olduğu bir düğün ortamına bir Müslüman gitmemeli. Orada bulunmamalı. Gitse bile o ortamdan uzak, onların günahların işlediği ortamdan uzak vazifesini yapıp hemen dönmelidir. Dördüncü olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam وَمَنْ صَنَعَ اِلَيْكُمْ مَعْرُوفًا فَكَافِئُوهُ. Kim size bir iyilik yaparsa ona mukabelede bulununuz. Kim size bir iyilik yaparsa ona mukabelede bulununuz. Hel cezaul ihsani illel ihsan. İyiliğin karşılığı ancak iyilik değil midir? Allah böyle buyuruyor. İyiliğin karşılığı ancak iyiliktir. Nankörlük değildir. O iyiliğe vefalı davranıp iyilikle karşılık vermektir. İşte burada da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam وَمَنْ صَنَعَ اِلَيْكُمْ مَعْرُوفًا فَكَافِئُوهُ. Kim size bir iyilik yaparsa onun iyiliğine aynı iyilikle, daha güzeliyle mukabelede bulununuz. فَاِنْ لَمْ تَجِدُوا مَا تَكَافِئُوهُ. Şayet o iyiliğe karşı mukabelede bulunacak bir şey bulamazsanız فَدْعُوا لَهُ, ona dua ediniz. Ne zamana kadar? İyiliğine mukabelede bulunduğunuz inancına kadar ona dua ediniz. Yani onun iyiliğine mukabelede bulunduğunuza inanıncaya kadar ona dua ediniz. Bu çok önemlidir. Bunu unutmayalım. Bize sığınana biz yardım edeceğiz. Bizden isteyene vereceğiz. Bizi davet edenin davetine icabet edeceğiz. Bize yardımı dokunana aynı şekilde yardım edeceğiz. İyilikte mukabelede bulunacağız. Şayet mukabelede bulunacak bir maddi durumumuz yoksa o zaman da iyilik yapana mukabelede bulunduğumuza inanıncaya kadar ona dua edeceğiz. Bundan geri kalmayacağız.